<laughs> Saç bakım ve tasarım uzmanı Sedat Biga.
Çağla'cığım.
Canım. <laughs> Allah Allah, kaç sene oldu yok. Yani görüşmüşüzdür de bütün modellik dönemim neredeyse, değil mi? Beraber geçti Sedat'la.
Beraber geçti. Evet.
Gençliğini bilirim Sedat'ın. Sen de benim gençliğimi <laughs> Aynen.
Bir mukabele. Çocukluğunu.
Çocukluğumda diyebiliriz 18'li yaşlardan itibaren.
Evet.
Çok güzel zamanlarımız oldu. Şimdi saç bakım ve tasarım uzmanı olarak karşımıza çıkıyor. Söyleyeceği her şey çok kıymetli ve çok güzel bilgiler verecek. Bir kadın için saçları gerçekten çok çok önemlidir. Ama önce isterseniz bir trendlerle başlayalım. Bu senenin saç trendleri neler?
Yılın dört mevsimi sürekli olarak değişken bir konu. Moda ve saç modası doğal olarak.
Saç modası değil mi? Evet.
Evet, evet.
Evet.
Doğal olarak modayla doğru orantıda ilerleyen bir süreç. Yaz aylarında daha ziyade açık renkler tercih edilirken içinde bulunduğumuz sonbahar ve kış aylarında da biraz daha koyu renklere duygusal olarak geçmek istiyoruz.
Koyulaşıyor mu saç renk olarak?
Yani yazın model olarak genelde uzun saçlar çok revaçta son 5 yıldır ve bu aynı şekilde devam ediyor.
Model olarak peki? Ama uzun dediğin ciğerimize kadar, yani şuraya kadar falan uzun, kalçaya kadar.
Yani çok senin saçlarının boyları ortalama olarak en çok tercih edilen saç boyları.
Ay, ay. Ha.
Belki biraz daha uzun olabilir.
Evet.
Bazı insanlarda Rapunzel hevesi oluyor, olabiliyor.
Evet, çok uzun da çok moda oldu gördük, evet.
Evet, o da çok dikkat çekici ve yaygın bir tercih son zamanlarda.
Hı hı.
Ama ben daha ziyade gönlünden ne geçiyor onu merak ediyorum ve onu soruyorum.
Gönlünden geçen modadır diyorsun değil mi?
Doğrusu olan bu. Aynen.
Kendi modası.
Çünkü bizim kadar yakından takip eden başka bir insan topluluğu yok bence yani.
Kadınları, saçlarını, değil mi?
Müthiş bir şey yani. İnanılmaz. Evet yani.
Ve evet. Şimdi uzun ve sağlıklı saçlara sahip olmak için peki ben saçlarımı uzatmak istiyorum ama uzatamıyorum diyenler için neler söyleyebiliriz?
Şimdi saç sağlığı tamamen beslenme alışkanlıklarıyla doğru orantıda ilerler.
Ne yediğimiz, ne içtiğimiz.
%100 öyle.
Hı.
Mesela sen saçının sağlığıyla ilgili hayat boyu bir problem yaşamadın.
Vallahi yaşamadım, çok şükür yaşamadım.
Evet, çünkü her zaman yeme içme alışkanlıkların ve spor yapma gibi bir hayatında bir alışkanlık var.
Alışkanlığım var. Bu saç derisini ne kadar etkiliyor?
Doğal olarak çok fazla etkiliyor. Çünkü saç içeriden beslenen bir organ.
Besleniyor.
Doğal olarak uzuv ya da doğal olarak yediğimiz içtiğimiz her şey bununla doğru orantılı.
Hı hı.
Sağlığının bozulması da yine aynı şekilde. Çünkü dengeli beslenme ya da kişiye özel kendine uygun olan beslenme alışkanlığını edinememişsen vaktiyle ilerleyen yaşlarda mutlaka saç dökülmesi problemleri yaşıyorsun.
Hı hı. Olabiliyor.
Çünkü sağlığın bozuluyor, tıbbi destek almak zorunda kalıyorsun.
Tabii.
Doğal olarak kullanmış olduğun ilaçların da etkisi ve yaşadığın herhangi bir sağlık problemi varsa onunla da birlikte ciddi şekilde sorunlar başlıyor.
Stresti, uykusuzluktu, bir şeye çok üzülme vesaire.
Onlar en son.
Gerçekten o kadar çok etkileniyor ki insan.
%100.
Depresyona girdim, mutsuzdum. O saçlar da mutsuz oluyor. Resmen ağlıyor ya.
Aynen öyle.
Cansız oluyor, bakımsız oluyor, dökülmeye başlıyor, matlaşıyor ve resmen yavaş yavaş vücudumuz terk etmek istiyor.
Matlaşıyor.
Orada yaşamak, yeşillenmek istemiyor gibi hissediyorum ben hep. Peki mesela doğal ve kozmetik maskelerimiz var.
Çok doğru.
Bunları sıklıkla kullanabiliyoruz. Ama mesela insanlar bazen de yaptım yaptım hiçbir sonuç alamadım diye de diyenler de oluyor. Bu kişilere ne tavsiye edebiliriz?
Şimdi yaptım yaptım sonuç alamıyorum diyen insanların ortak özelliği, birincisi çok uzun aralıklarla saç kestirirler. İstisnasız hepsi böyledir.
Evet.
Yılda bir defa, iki defa kestirirler.
Uzasın istediği için aslında kestirilmemesi gerektiğini düşünür.
Düşünür psikolojik olarak ama kesilmeyen saç da uzayamaz.
Uzuyor mu?
Bitki gibi düşünmek lazım. Ne kadar budarsak o kadar canlanır, sağlıklı hale gelir ve kökleri güçlenir ve o da onun uzamasını destekler.
Hı.
Diğer grup da renklendirme işlemlerinden dolayı zarar görmüş olan insanlardır.
Tamam.
Kestiriyorum uzamıyor, bakım yapıyorum uzamıyor diyen insanların ikinci grubu bu. Açık renkler kullanan insanlar saçlarını uzatamazlar.
Uzun. Zor. Zor.
Çünkü yapmış olduğumuz kimyasal işlemlerde bu kimin yaptığının ya da hangi ürünle yaptığının bir ilgisi yoktur. Saçın mukavemetinin belli bir dayanma gücü vardır ve onu geçtiğin andan itibaren saçların kopmaya başlar. Açık renkler kullanıyorsan sen artık çok açık renk kullanmıyorsun.
Ben nasıl uzattım? Nasıl uzattım biliyor musun? Hem açık renk, o kadar açık renk kullanmıyorum ama yine de mesela yine de uzatmak istediğimde kestiriyorum.
Evet, eskisi gibi değil saçların.
Saçı uzatmak mı istiyorum, kestirin.
%100. Evet, 3 ayda bir düzenli olarak kestirin.
Bu yani düzenli ucundan minik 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 habire kestirin, inanılmaz uzuyor.
Aynen. Bir de senin genetik zenginliğin var. Senin müthiş bir şey yani.
Ya sen benim mesleğim bu genetik zenginliğe dayanır mı sence? Benim mesleğim her gün burada saçı yapılan bir insan.
İşte doğru söylüyorsun.
Ben kafama üfleyerek fön çektiriyorum.
Evet, ona rağmen.
Senin haberin var mı?
Duayla.
İnsanlar duayla ve ellerinin ısısıyla maşa yaptığını bilirim.
Tabii ki.
Benim Kadir'im falan <laughs> gerçekten delirtiyorum onları.
Çok doğru. Evet, evet, evet.
Şimdi peki saça bakım yapma yöntemlerini ne sıklıkta uygulamayız? Her gün bakım yapayım, her gün maske yapayım, her gün dibine serum süreyim mi? Yoksa bunun bir dengesi var mı?
Dengesi var tabii. Önce bir ihtiyacı tespit etmek, doğru tespit etmek gerekiyor. Biz saç bakımı mı yapacağız, saç derisi bakımı mı yapacağız?
Ha.
Bunları bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Saçın dökülüyorsa, saçında kepeklenme gibi bir problemin varsa ya da saç derinde yağlanma varsa bunlar saç derisi için yapılan bakımlardır. Saçında kuruluk vardır. Teknik işlemlerden, açma işlemlerinden zarar görmüştür. Boyalardan kurumuştur. Güneşten, denizden kurumuştur. Bu saç bakımıdır.
Hmm.
Yani boylarına ve uçlarına yaptığınız bakım farklı, saç köklerine yaptığımız bakımlar farklıdır.
Farklı olması lazım.
Önce sorunu tespit edip ona göre bakımları seçmemiz gerekiyor.
Bakımları da seçmek lazım. Bu işte tavsiye usulü gitmemek gerekiyor değil mi? Bireysel bir saç analizi çok önemli. Bilmiyorum. Gerek mi herkese?
Şimdi birçok insanın sürekli çalıştığı kuaförü zaten var.
Uydurdum ama. Evet artık.
Zaten birlikte o saçlara zarar veriyorlar. Büyük çoğunluğu
Kız bir gün gidiyor koyu renk istiyor, öbür gün şurasına bir balyaj istiyorum diyor. Kuaför onu kıramıyor, yapıyor bir şekilde incitmeden.
yapıyor. Aynen o da doğal olarak saçlara zarar veriyor. Aynı şeyleri sürekli yıllardır yaşıyoruz. Bu zararlar bazı zamanlarda telafi edilebilir hasarlar oluyor. Bazı zamanlarda telafisi mümkün olmayan hasarlar oluyor.
Hı.
Bu saçlara bakım yapmak saçın sağlığını tekrar geri getirmiyor. Yani saç teknik işlemlerden çok yoğun bir şekilde zarar gördüyse.
Saçın ucu yandı. Diyelim ki boyadan yandı.
Evet.
Ben o saça sabah akşam 40 kere bilmem ne yapsam da yağlarla, şunlarla, bunlarla kestirmekten başka şansım yok mu onu iyileştirmek için?
Yok, asla. İyileştiremez. Yani saç kendi kendini iyileştirebilen bir organ değildir.
Durduğu yerde iyileşmiyor. Şuradan iyi çıkacaksa çıkıyor.
Tabii ki. Tabii ki. Geleceğe yatırım yapacaksın. O saçı kaybettin.
Ha.
Kullanmış olduğun ürünler o hale geldiyse saçların sadece o süreci daha kolay atlatmanı sağlıyor.
Hmm.
Yani tararken daha kolay tararsın.
Gibi düşünebiliriz.
Elastikiyetini biraz azaltabilirsin ama eski haline getirmeyi vaat etmek yani çok iyi bir fikir ama doğru değil.
Gerçekçi değil aslında.
Yok yani. <laughs>
Peki diyelim ki saçını kısa kestirdi birisi. Çok kısa kestirdi. Bu bob kesimler çok modaydı bu arada.
Evet.
Bir anda kısa kestirdi, geldiler gaza. Sonrasında pişman olan kişiler için yapılan uygulamalardan biraz bahsedelim.
Var. Çok da güzel uygulamalarım var.
Evet.
Biz onlara moda kurbanı diyoruz.
Evet.
Bir ara böyle popüler bir isim saçını kestiriyor.
Oluyor.
Herkes onun çok yakışacağını ve iyi hissettireceğini düşünerek bazı insanlar pişman oluyorlar.
Olabiliyor.
Biz bu gibi durumlarda saç uzatma yöntemlerini tavsiye ediyoruz. Mikro kaynaklar, medikal kaynaklar.
Mikro kaynak ne noktaya geldik onlarda biraz anlatır mısın Sedat? Sen çok ilgilisin.
10 yıl önce geliştirdiğimiz bir fikir bir arkadaşımla birlikte ve şu anda dünyaya yayılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve şöyle anlatayım, çok ciddi şekilde hasar görmüş saçların tekrar eski sağlığına kavuşabilme sürecinde doğru yapılırsa uygulamalar çok iyi destek oluyor ve biz bunu defalarca kanıtladık. Kendi saçlarını uzatarak artık senin kaynak kullanmana gerek yok ve bu saçlarınla kendi saçlarınla hayatına devam edebilirsin dediğimiz çok fazla kullanıcımız var.
Hmm. Hayatına devam edebilirsin. O zaman ben bu soruyu sormalıyım sana herhalde. Hiçbir şekilde bu mikro kaynaklar saça doğru uygulandığı zaman zarar vermiyor. Aksine zarar görmüş saçlarımızın uzama ve iyileşme döneminde çok kendimizi kötü hissetmekten uzak bir döneme mi?
Şimdi prensip olarak ben bunu böyle söylemeyi tercih etmiyorum.
Ne olur ne olmaz, doğru söylüyorsun.
Bütün kaynak çeşitlerinin saçlarına zarar verme potansiyeli vardır.
Evet. Vardır.
Vardır. Doğru yapıldığında bu zarar fark edilmeyecek kadar az olur.
Doğal olarak da saçlarını uzatmanda destek olacaktır. Burada uygulama ve uygulanan saçlar çok çok değerli. Uygulama tekniğiyle birlikte ağırlık hissi olmamalı, saç diplerine batmamalı, çekmemeli, karışmamalı ve asla ve asla görünmemeli hiçbir şartta.
Tabii en çok istenilen o oluyordur mutlaka.
Bunları bir araya getirebildiğin zaman o zaman mikro kaynak yapmış oluyorsun.
Hı hı. Mikro kaynak nasıl yapılıyor peki? Onu bir sorayım sana. Yapıştırıyor musunuz? Çıt çıt mı pıt pıt neler?
Yapıştırma yöntemiyle yaptığımız bir uygulama, keratin denilen bir malzemeyle iki saçı birbiriyle yapıştırıyoruz.
Hı hı.
3 ay kullanım süresi olan bir uygulama bu. 3 ayın sonunda saçların uzama hızına göre belirlediğimiz bir vakit bu. 3 ayın sonunda saçlar çıkartılıyor, bakımları yapılıyor. Dilerseniz aynı saçı bir kere daha kullanabilirsiniz ya da yeni saçlarla değiştirip devam edebilirsiniz.
Devam edip. Ne kadar arka arkaya yaptırmayı tavsiye ediyorsun Sedat? Sen de hani bir nefes alsın dediğin oluyor mudur?
Yani nefes almak diye bir durumu yok aslında.
Bir de ona alışınca ondan yani bırakmak da biraz zor.
Evet, uzun zaman onun konforundan, rahatlığından ve o hacimlerden, o çok zengin bir görüntüye dönüşüyor çünkü.
Evet, tabii tabii.
Müthiş bir şey ve kendini herkes çok iyi hissediyor.
Evet. Tabii.
Yani saç kadın için erktir, güçtür.
Çok önemli.
Yani onu hissettiği zaman o duyguyu ondan kopmak biraz zor oluyor. Biz onu peyderpey saçları uzadıkça kullandığımız adetleri azaltarak yapıyoruz.
Ha, minik minik.
Evet. Onun dışında bir de medikal kaynak diye bir uygulama geliştirdik. O biraz daha klinik problemler yaşamış insanlar için tasarladığım bir uygulama.
Nedir? Anlatabilir misin medikal kaynağı?
Medikal kaynaklar onkoloji tedavisi sonrası yeni uzayan saçlar çok çok ince telli ve çok daha narin oldukları için bu uygulamayı kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında tüp mide ameliyatı gibi çok böyle agresif operasyonlar sonrasında saç dökülmeleri yaşayan insanlar ya da erkek tipi saç dökülmesi yaşayan insanlarda ya da kronik saç dökülmesi dediğimiz uzun süreli saç dökülmeleri yaşayan insanlarda saçları çok zayıflar ve çok narin bir hale gelir. Biz de daha fazla zarar görmemesi ve aynı zamanda kullanıcının kendini iyi hissetmesi için medikal kaynak dediğimiz uygulamaları yaparız. Diğer uygulamalardan farkı çok çok daha küçük ve az tutamlı saçlarla yapılıyor olması.
Evet.
Yani o birazcık daha böyle uzmanlığın ileri seviyelerinde yapılması gereken bir uygulama. Neredeyse 10 saç teliyle 10 saç telini birleştirerek yapıyoruz.
Oy, öyle bir şey.
Tam yani evet, evet.
Delilik diyecektin dedin. Ben senin yerine diyeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok naziksin.
Şimdi maşa veya işte düzleştiriciler saça zarar verir mi diye soruyu soracağım. Ama bir tık da şöyle ekleyeceğim. Fön mü daha çok yoksa maşa mı daha çok saçlara zarar veriyor?
Maşa daha riskli bir uygulamadır. Düzleştiriciler ve maşalar. Çünkü bunlar aslında profesyoneller için tasarlanmış ürünlerdir.
Sizin kullanmanız gereken şeyler değil mi?
Tabii bizim kullanmamız gerekir ve mesela dikkat et.
Ben bazen mesela spor salonunda böyle görüyorum.
Ha, bravo.
Çağır çur çağır çur çağır çur yapıyor. Böyle böyleyim bak, korkarak bakıyorum.
Aynen. Aynen, mesela senin çalıştığın kuaförlere gittiğin zaman mesela saçını fönledikten sonra o ürünleri kullanarak şekil verirler.
Evet.
Ama ıslak ya da nemli ya da taranmamış ya da sadece taranmış bir saç üzerine uygulama çok doğru değil.
Evet.
Onu gördüğümüz anda anlıyoruz zaten.
Minimum ısı kullanmak için birazcık bir hazırlığı da var. Bu hazırlığı da kuaförlerimizin yapması önemli.
Tabii, tabii. Aynı doğrusu o.
Ayda kaç kez bakım yaptırmalıyız?
Ayda 4 kez bakım yaptırmak yeterlidir.
Haftada bir gün. Ne bakımı tavsiye ediyorsun daha sıklıkla mesela saçların nemlenmesi?
Sağlıklı bir saç için. Mesela nemlendirici, benim ağırlıklı olarak bizim önerimiz ya doğal içerikli ürünlere yönelin ya da organik ürünlere yönelin.
Ama azıcık şey yap, burada tarif var şimdi onu yapamayacağız. Şeyi bitiyor da bu sefer yapamayacağız.
Var, benim 2 tane tarifim var, onları yapacağım.
Çünkü süremizin sonuna geldi ama mesela farklı doğal tarif dedin ya, ben daha çok konuşuyorum.
Tamam, yaparız, sonra yaparız. Ben çok konuşurum çünkü.
<laughs> Doğal tarif dedin, onu söyle doğal. Hemen hızlıca böyle şeyden.
Doğal tarif saç dökülmesi için biberiye yağı ve lavanta yağını karıştırıp saç diplerinize uygulayabilirsiniz.
Evet. Orada bir...
Bütün saç derisi ve saç dökülme problemlerinin temel hedefi deri altında kan dolaşımını hızlandırmaktır.
O zaman masaj yapayım kafama, o da olur.
Tabii ki.
Aa, değil mi? Güzel bir masaj o yağlarla
Tabii ki. Aynen öyle, aynen öyle. O yağlarla birazcık masaj bile yapsan saç derisi altında kan dolaşımı hızlanacağı için oradaki hareket çok daha yoğunlaşacaktır.
artacak. Saçımızın geri kalan yerleri için işte daha buraları ne bileyim parlak dursun, daha hafif kırıklar daha az görünsün. Hangi yağı daha çok öneriyorsun doğal olarak?
Badem yağı ve zeytinyağı çok faydalıdır.
Badem yağı ve zeytinyağı.
Ama avuç avuç sürülmesinden bahsetmiyoruz. Bir iki damla elinize alın ve saçınıza şekil verir gibi, bir serum sürer gibi bunu yapın.
Hı hı.
Onu yaptığınız zaman yıkamak zorunda da kalmazsınız.
Üzerinde onu güzelce emer.
Olabilir, kalsın. Kokusu da çok güzel.
Evet, Hindistan cevizi falan o da gayet güzel kokuyor.
Evet, mesela.
Var mı eklemek istediğin Sedat'cığım? Çok teşekkür ediyorum konukluğun için.
Eklemek istediğim, biraz daha son zamanlarda klinik problemlere göre tavsiyelerde bulunmaya başladık. Özellikle mezoterapi uygulamaları çok popüler olmaya başladı ve iğnesiz bir yöntemle yapılır hale geldiler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O yüzden dökülme problemleri olan insanları genelde yoğun saç dökülmesi olan insanları biz daha ziyade kliniklere yönlendirip iğnesiz mezoterapi uygulamaları yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.
Daha profesyonel bakımlar tavsiye ediyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz saç bakım ve tasarım uzmanı arkadaşım Sedat Biga'ya.
Çok teşekkür ederim Çağla'cığım.
Emeklerine sağlık, verdiğin kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşürüz ve hemen diğer konuğumu davet etmek istiyorum.
Görüşmek üzere.
Kadın doğum ve tüp bebek uzmanı Profesör Doktor Hakan Çoksuer hocam geliyor. Doğru söyledim değil mi?